Fikirden fazlasına hoş geldin. Bugün elimizdeki kaynaklarla girişimciliğin tam kalbine dalıyoruz. EricRies ve onun Yalın Startup yaklaşımı, yani olay sadece parlak bir fikir bulmak değil. O fikri alıp o belirsizlik denizinde yüzdürüp gerçekten işe yarar, hani değer yaratan bir şeye nasıl dönüştürürüz, biraz buna bakacağız. Amacımız aslında basit. Startup dünyasının o pembe tablolarının arkasındaki gerçekleri, zorlukları görmek. Ve bir fikri başarıya taşımak için daha akıllıca, daha disiplinli bir yöntem var mı onu keşfetmek. Çünkü hani parlak fikir, süper zeki bir ekip, harika teknoloji yetiyor mu sence? Kaynaklar diyor ki her zaman değil. Hatta bazen tam tersi. Başarısızlık öyküleri de var. Onlardan da çok şey öğreniliyor.
Kesinlikle, kesinlikle. Kaynakların altını çizdiği şey tam da bu aslında. Yani asıl mesele genelde o ürünü teknik olarak yapabilmek değil. Asıl zorluk o ürün etrafında sürdürülebilir bir iş modeli kurmak. Özellikle de her şeyin ama her şeyin belirsiz olduğu o ilk zamanlarda. İşte burada şans ya da ne bileyim ilham perileri filan değil de daha çok bilinçli bir yönetim disiplini gerekiyor diyor kaynaklar. Hatta bu sadece garajdaki küçük ekipler için de değil. Intuit gibi kocaman şirketler bile o SnapTax örneğinde olduğu gibi bu yalın prensipleri benimseyebiliyor. Demek ki bu bir süreç meselesi, ölçeklenebilir bir şey.
Evet, evet. Peki bu yönetim disiplini dediğimiz şey hani kulağa biraz teorik geliyor ama pratikte nasıl işliyor? Kaynaklarda Toyota örneği vardı sanırım, değil mi? O üretimdeki yalın mantık.
Aynen öyle. Toyota'nın o israfı önleme felsefesinden geliyor. Ama buradaki adaptasyonu biraz farklı. Odak sadece bir şeyler üretmek değil. Asıl olay neyi üretmeye değer olduğunu sistematik bir şekilde öğrenmek. Yani müşterinin gerçekten ne istediğini bulmak. İsraf dediğimiz şey de tam burada ortaya çıkıyor. Kimsenin istemediği bir şeyi yapmak için harcanan zaman, para, emek, işte bunu en aza indirmek hedef.
Anladım. Şu kadar özellik ekledik, ürünü şu tarihte çıkardık gibi şeyler aslında yanıltıcı olabilir mi diyorsun? Kaynaklar başarı tiyatrosu gibi bir şey mi diyordu buna?
Tam olarak öyle. Başarı tiyatrosu, evet. Çünkü bunlar gerçek ilerlemeyi göstermeyebilir. YalınStartup diyor ki gerçek ilerleme doğrulanmış öğrenme ile ölçülür. Bu ne demek peki? Yani iş modelinin temelindeki o en kritik varsayımlar var ya, müşteriler bu sorunu yaşıyor mu, bu çözüm için para verirler mi gibi. İşte bu soruları gerçek müşteri verileriyle, hani neredeyse bilimsel bir metotla test ederek elde ettiğin kanıtlanmış bilgi demek.
Gösterişli rakamlar değil, somut öğrenme. Neyin işe yarayıp yaramadığını görmek.
Peki, tamam. Bu öğrenme nasıl oluyor pratikte? Sanırım o meşhur döngü burada devreye giriyor, değil mi? Yap, ölç, öğren.
Aynen öyle. Döngü basit. Bir fikrin veya varsayımın var diyelim. Bunu test etmek için minimum çabayla bir şey yap. Bu bir prototip olabilir, bir deney olabilir, basit bir web sayfası bile olabilir. Sonra gerçek kullanıcıların bu şeyle nasıl etkileşime girdiğini, ne tepki verdiğini dikkatlice ölç, metriklerle, gözlemlerle.
Anladım.
Ve en kritik adım, bu topladığın verilerden ne öğrendiğini analiz et. Bu öğrenme sana yol gösterecek. Ya diyeceksin ki, tamam doğru yoldayım, devam, yani koru, persevere.
Ya da?
Ya da bu varsayım tutmadı, stratejiyi belki ürünü temelden değiştirmem lazım. Yani pivot et, pivot. İşte bu kararı verdiriyor sana.
Çok mantıklı. Ve bu döngüyü başlatmanın en hızlı yolu da o Minimum Viable Product yani MVP dediğimiz şey sanırım.
Kesinlikle. MVP ama burada bir yanlış anlaşılma olmasın. MVP, ürünün bitmiş, cilalanmış en iyi hali değil. Tam tersine amacı sadece ve sadece o öğrenme döngüsünü mümkün olan en az eforla en hızlı şekilde başlatacak olan versiyon. Tek amacı varsayımları test etmek.
Peki diyelim yola çıktık, bir hipotezimiz vardı ama işler pek planlandığı gibi gitmedi, varsayımlar tutmadı. İşte o zaman pivot devreye giriyor sanırım.
Aynen, o meşhur pivot. Stratejide köklü bir değişiklik yapmak demek aslında.
Kaynaklarda Wealthfront örneği var, eski adıyla Cashing. Başta bir sanal yatırım oyunu gibiymişler ama bakmışlar ki kimse gerçek para yatırmıyor. Ne yaptılar? Pivot ettiler. Bambaşka bir iş modeline geçtiler.
İşte olay bu. Pivot bir başarısızlık ilanı değil aslında. Tam tersi, öğrenmenin bir sonucu. Önemli olan hangi varsayımın, hani o değer hipotezi mi, büyüme hipotezi mi, hangisinin tutmadığını erken fark etmek.
Ve cesur olmak.
Ve cesurca yön değiştirebilmek. Facebook mesela ilk günlerde hipotezlerini hızla doğrulamış, o yüzden uçtu gitti. Wealthfront doğrulayamayınca akıllıca pivot etti.
Anladım. Ya da o Food on the Table örneği. Başlangıçta tek bir müşteriye bildiğin elle manuel olarak hizmet veriyorlar. Hani concierge MVP deniyor galiba buna.
Evet, özel müşteri tekniği. O tek müşterinin ihtiyaçlarını karşılayarak aslında insanlar market listesi için para öder mi varsayımını test ediyorlar. Çok akıllıca.
Veya Aardvark. O da ilginçti. Soru cevap sitesi ama arkada başta yapay zeka yok. İnsanlar cevaplıyor soruları.
Oza büyücüsü testi diyorlar buna. İnsanlar gerçekten böyle bir servisi kullanır mı diye bakıyorlar önce.
Tam olarak bu. Hepsinin ortak noktası ne? Mükemmel ürünü, o karmaşık teknolojiyi geliştirmek için aylarca, yıllarca beklemek yerine en temel belirsizliği, en riskli varsayımı, en az kaynakla ve en hızlı şekilde test edip öğrenmek, sonra o öğrenmeyle yönünü belirlemek.
Harika. Olmazsa olmaz müşteri. Ama sadece dinlemek yetmiyor, değil mi? Kaynaklar diyor ki gerçekten gözlemlemek lazım.
Aynen öyle.
Zappos'un ilk günleri mesela. Hani müşterilerin ne dediği kadar, hatta belki daha çok ne yaptığına bakmışlar.
Çok doğru. Ya da o Toyota'nın baş mühendisi Yuji Yokoya. Adam Sienna minivan için kalkmış Kuzey Amerika'da 85 bin kilometre yol yapmış. Sırf kullanıcıları yerinde görmek için. İnanılmaz bir şey.
Müthiş bir adanmışlık gerçekten.
İşte bu Japonların Genchi Genbutsu dediği şey. Git ve yerinde gör. Varsayımları test etmenin en sağlam, en güçlü yolu bu bence.
Çünkü bazen yanıltıcı olabiliyor, değil mi? Pazar araştırmaları falan.
Kesinlikle. Kodak örneği var mesela kaynaklarda. Araştırma diyor ki beğenirler ama gerçek kullanım çok farklı olabiliyor. Yani sormak lazım. Müşterinin böyle bir derdi var mı gerçekten?
Varsa bile.
Varsa bile çözümü senden almak istiyor mu? Bu sorular kritik.
Müşteriyi anladık, gerekirse pivot ettik. Peki iş yapış şekli nasıl çalışmalı? Kaynaklar burada yine Toyota'yı işaret ediyor. Küçük yığınlar prensibi, yani small batch'ler.
Evet, çok önemli bir prensip bu.
Büyük partiler halinde değil de küçük küçük adımlarla ilerlemek. O mektup zarflama örneği çok basitti ama çok iyi anlatıyordu. Hani tek tek zarfı katla, mektubu koy, yapıştır, pulu yapıştır. Bu hepsini topluca yapmaktan daha hızlıymış.
Evet. Hem daha hızlı hem de hatayı anında fark ediyorsun. Büyük bir yığında hata yaparsan bütün yığın çöp olabilir. Küçükte ise sadece o küçük parça etkilenir.
SW Design Works diye bir firma varmış. Askeri bir cihazı haftalar içinde prototipleyip üretmişler bu yaklaşımla. Müthiş bir hız.
Buna çok bağlı bir başka araç daha var. 5 neden analizi, Five Whys.
Aa evet, o da çok meşhur.
Bir problem olduğunda hemen çözüme atlamak yerine 5 kere neden diye soruyorsun. Kök nedeni bulana kadar.
Hani o makine durması örneği gibi mi?
Aynen o. Makine durdu, neden? Sigorta attı. Neden? Aşırı yüklendi. Neden? Yataklama iyi yağlanmamış. Neden? Yağ pompası çekmiyor. Neden? Milinde talaş var. Neden? Çünkü pompada süzgeç yok.
Vay canına.
İşte süzgeç takmak, kök çözümünü bulmak demek. Sadece sigortayı değiştirmek değil. Sorun bir daha tekrarlamıyor böylece.
Harika bir yöntemmiş gerçekten. Peki bütün bu anlattıklarımız, yani müşteri gözlemi, pivot, küçük yığınlar, 5 neden, bunlar hep böyle çevik, küçük startuplara mı özel?
İşte kaynaklar tam da burada hayır diyor. Kocaman şirketler de pekala uygulayabilir.
Intuit örneği mesela, 7700 çalışanı olan dev bir şirket. Ama SnapTax diye bir ürünü küçücük bir ekiple tam da bu yalın startup metotlarıyla çıkarmışlar. Çok etkileyici.
Ya da aynı şirkette QuickBooks ekibi. O hantal yıllık planlama döngülerinden çıkıp daha küçük ekiplerle daha hızlı denemeler yapmaya başlamışlar.
Demek ki olabiliyormuş. Ama nasıl? Yani o büyük yapı içinde bu nasıl mümkün oluyor?
Burada kilit nokta üst yönetimin tavrı ve yarattığı kültür. Intuit'te mesela CEO Brad Smith bu yaklaşımı bizzat benimsemiş, desteklemiş, ekiplere deney yapmaları için bir nevi özgürlük adası vermiş.
Anladım. İnovasyonun yeşereceği bir ortam yaratmak yani.
Aynen öyle. Yani inovasyon yönetilebilir bir şey ama bildiğimiz o klasik yönetim anlayışıyla değil. Yeni bir disiplin, yeni bir bakış açısı gerekiyor.
O zaman bu sadece metotları alıp uygulamak değil, daha derinde bir kültürel değişim meselesi değil mi?
Çok net gösteriyor zaten. Çalışanların zihniyetini değiştirmek gerekiyor ve tabii liderlerin de rolü çok büyük. Hani Scott Cook demiş ya, liderler artık her şeyi bilen Sezar gibi davranmamalı.
Ne yapmalı peki?
Ekiplerin güvenle deney yapabileceği, hatta başarısız olabileceği çünkü öğrenme orada bir iklim yaratmalı.
Başarısızlığı öğrenme fırsatı olarak görmek yani.
Tam olarak bu. Liderliğin görevi artık o deneyi yapma sistemlerini kurmak, çalışanları yetkilendirmek ve başarısızlıkları cezalandırmak yerine onlardan ders çıkarılmasını sağlamak. Bu hani o eski Taylor'ın bilimsel yönetimi vardı ya, her şeyin öngörülebilir olduğu.
Evet.
Ondan çok farklı, bu belirsizlikle barışık, sürekli öğrenerek değer yaratmaya odaklanan tam da 21. yüzyılın yönetim anlayışı bence.
Gerçekten de bugün gördük ki yalın startup ilkeleri çok geniş bir alana dokunuyor. Müşteriyi anlamaktan tutun, hızlı adaptasyona, oradan dev kurumlardaki inovasyona kadar. Anahtar kelimeler galiba sürekli öğrenmek ve cesurca denemek.
Kesinlikle. Ve kaynakların bize hatırlattığı gibi asıl sormamız gereken soru belki de bunu yapabilir miyiz değil, yapmalı mıyız? Müşteri için gerçekten bir değer yaratıyor muyuz?
Çok doğru.
Peki bu sürekli öğrenme ve adapte olma hali sizce bu sadece iş dünyasında mı kalmalı yoksa hayatımızın başka alanlarına da, kişisel gelişimimize falan uyarlayabilir miyiz acaba? Ne dersiniz?
Özetlemek gerekirse bugün baktığımız kaynaklar bize şunu söylüyor. Girişimcilik dediğin şey, belirsizlikle başa çıkma sanatı. Ve bu sanatı icra etmenin yolu da disiplinli, sürekli bir öğrenme sürecinden geçiyor. Yani olay sadece hız değil, doğru yönde hızlanmak önemli. Ve yanlış yolda olduğunu fark ettiğin an bunu kabul edip kaynakları boşa harcamadan yön değiştirebilmek. Fikirden fazlasında bu derinlemesine yolculukta bize katıldığın için çok teşekkürler. Bir sonraki bölümde yeni kaynaklarla buluşmak üzere. Hoşça kal.